What happened to us?
Maybe we stopped looking for the light.
İkinci oyunda 3 ana karakterin de kendine ait bir metafor hayvanı var. Bunlar Joel için kurt, Ellie için kelebek ve Abby için ateş böceği. Ancak ateş böceği sembolü Abby dışında başka bir şey daha temsil eder. İlk oyunda da ikinci oyunda da bu aynı anlamı taşır. Umut. Ateş böceklerinin karanlıkta kaybolduğunuzda ışığı arayın sözü de bunu destekler. Abby ve 7 arkadaşı tek bir adamın liderlerini ve arkadaşlarını katlettikten sonra yerlerinden edilmiş eski ateş böcekleridir.
There are no fireflies anymore.
Saint Mary'deki rahatsız edici koridorun rüyalarda ve flashbacklerde tekrar tekrar canlanması bir yana, eski bir ateş böceğinin duvara çizdiği bu yazı çok fazla kişinin umudunu çoktan kaybettiğini açıkça gösteriyor.
If the Fireflies are in Santa Barbara, I go the opposite fucking direction.
Ancak Abby, Lev ve Yara ile bağ kurmaya başlayınca içindeki kıvılcım yeniden alevlenmeye başlar.
When you're lost in the darkness, look for the light. What's that? Something my dad used to say.
Abby, karanlığın içinden Lev tarafından kurtarıldığında ikisi sonunda telsiz bağlantısı kurabilecekleri ateş böceklerini bulmak için yola çıkarlar. Oyunun acıklı sonunda Abby ve Lev'i karanlığın içinde kaybettiğimizde Catalina adasındaki ateş böcekleriyle buluşmak için 100 millik yolculuklarına çıkarak ışığı aradıklarını anlarız. Bu arada 260 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Umarım en yakın zamanda da 300 abone oluruz. Eğer videolardan keyif alıyorsanız abone olabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Onun dışında yorumlarda gelmesini istediğiniz video fikirlerini belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince sorularınızı yanıtlamaya ve istediğiniz videoları çekmeye çalışırım. The Last of Us 2'ye başlayabiliriz baştan oynanış olarak ama o çok uzun sürebilir. Teori videolarına devam edebiliriz veya işte ikinci oyun hakkındaki gizem, bilgi videoları. İstediğiniz video fikrini yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim.